Paslaşarak kullandılar. Melih kontrol etti. Yine kaleyi düşündü. Melih vurdu, direkten döndü. İnanılmaz bir şut.
Şimdi Üzeyir hücumda. Dakika 25, Bodrum'da Üzeyir orta yaptı. Kafa son anda İrfan Can. Freddy orta yaptı. Kaleye doğru direkten döndü.
Tayfun ortayı yaptı en arkaya doğru Ali Yavuz topun gelişine şut dışarıya.
Sağ kanatta Zubkov. Zubkov'un pası Ozan. Tek top. Enis döndü vurdu. Kaleciden döndü ikinci hamle Enis. Yatarak müdahale. Savunma devam ediyor Enis yerde. Kaleci Matos siz bekleyin dedi.
Orta geldi. Kafa vuruşu. Kale önünde müdahale. Ardından Opoku vuruyor savunma. Emre Kılınç tehlikeyi büyütmek istiyor Samsunspor. Emre ceza sahası içi Emre aşırttı Yaniotis son anda. Parmaklarının ucuyla dokundu topa.
Crespo. Piontek yine koşuyu yaptı, bomboş. Aldı. Karşı karşıya. Ceza sahasında bekledi. Kendi vurdu. Berke gol izin vermiyor.